İlk önce ayete soru soralım. Hani sorgulayarak okuyoruz ya. Ayeti sorgulayalım ki bize cevaplarını versin. Ve Zennun öfkelenerek gitmişti. Ayette neden Zennun diyor da Yunus demiyor? Bu birinci soru. Zennun balık sahibi demek. Böylece ona muktedir olamayacağımızı zannetti. Muktedir, hükmedemeyeceğimizi zannetti. Arkadaşlar bir Resul Allah'ın kendisine hükmedemeyeceğini kesinlikle zannetmez. Zanneder mi? Mümkün değil. Resul, bak Resul değil şu anda. Sana vahiy gelecek. Vahiy alacaksın. Allah'ı bileceksin. Tamam mı? Vahiy meleğini göreceksin. Ondan sonra diyeceksin ki ben kaçarsam Allah bana muktedir olamaz. O zaman biz burada Hazreti Yunus'un kesinlikle Resul olmadığı sonucunu bir aldık mı? Tamam mı? Bu pekiştirdi bizi. Peki ayette neden Zennun dedi? Zennun diye diyor, Yunus demiyor. Değil mi? Zaten Nebi ve Resul demez. Çünkü öyle bir durum yok. Tamam. Peki. Sonra karanlıklar içinde şöyle nida etti. Maddi karanlık mı? Manevi karanlık mı? Karanlıklar içerisinde şöyle nida etti diyor. Senden başka ilah yoktur. Sen subhansın. Her şeyden münezzehsin. Muhakkak ki ben zalimlerden oldum. Yunus'un yaptığı zulüm nedir? Arkadaşlar şimdi bakın biz Resulleri kendimize örnek almamız lazım dedik değil mi? Bize vahiy geliyor mu? İnmiyor değil mi? Cebrail'i görmüyoruz ama vahiy okuyoruz. Bizim üstümüze düşen ne?
Nehy ani münker, emri bil maruf, değil mi? Allah bunu bize farz kılmış. Biz bunu davet ve tebliğ dersinde anlattık. Bu sadece Resullere verilmiş bir misyon değil. Biz eğer bu görevden kaçarsak, neye kaçarsak? Dünyalıklara kaçarsak.
Ama görevi almış mı?
Almışız. İman eden adam görev almıştır.
Anladım da niye Yunus özellikle?
Yunus salih bir insan, düzgün bir insan, tamam mı? Dört dörtlük bir insan. Mükemmel bir ahlak üzere, aynı Allah Resulü gibi düşünün. Ahlakı güzel. Fakat ne yapıyor biliyor musunuz? Allah'ın verdiği nimete nankörlük ediyor. Ne uğruna? Dünyalıklar uğruna. Şimdi Zennun'u okuyalım. Neden Zennun dedi de Yunus demedi?
Zennun ne demek öyle?
Zennun ne demek? Zennun'u da hatırla. Aslında burada parantez içerisinde şöyle bir mana var. Zennun'u da hatırla. Gündemini al. Ey Muhammed, Zennun'u da düşün. Bakın Kalem suresinde Allah Resulü'ne ilk inen kıssa Yunus kıssasıdır. Ne Musa kul var, ne İbrahim var.
Ha, benzer diye.
Bakın ilk Kalem suresi Mekke'de Allah Resulüne Yunus diyor ki Yunus'u bak sen Zennun'u biliyor musun ne oldu? Allah Resulüne ilk niye iniyor bu? Bakın. Ve Zennun'u da hatırla. Zennun ne demek? Zennun nun balık demek. Tamam mı? O nun harfi var ya böyle tekneye benziyor. Tekne içinde kullanıyorlar, balık içinde kullanıyorlar. Balık demek. Zun, zen ne demek? Zen de sahip demek. Büyük balığın sahibi. Yani büyük balığın sahibini hatırla. Gündemini al. Büyük balığın sahibi. Öfkelenerek gitmişti. Zennun bu. Tamam mı arkadaşlar? Büyük balık sahibi adam için Zennun takma ismi kullanılıyor. Evet. Soru. Bu ayette Kerim kitabımız neden Yunus demiyor anlattık. Bunun hikmeti de günümüze aldığımız ders ne peki? Bu çok önemli. Büyük balık sahibini hatırla, o öfkelenerek gitmişti. Günümüze nasıl bir dersi var bunun bakın. Yani Asur İmparatorluğu'nun sınırları. Şimdi bakın. Geldik haritamıza. Şimdi size Yunus Aleyhisselam'ın yutan balığın resmini gösteriyorum. <laughs> Bu normal bir balık aslında. Bakın şeklini iyi bir kafanıza, zihninize oluşturun. Böyle bir balık. Bakın Asur İmparatorluğu'nun milattan önce 7. yüzyıldaki sınırları. Bakın Asur İmparatorluğu'nun milattan önceki sınırları. Şurası Ağız bölgesi, şurası Boğaz, Basra Körfezi, buradan Fırat ve Dicle'nin birleştiği yer. Şu koyu yer yani mide dediğimiz yer Ninova. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani balığın batını neresiymiş? Ninova'ymış.
Hocam şu anki haritada İtalya'ya herkes çizme diyor.
Heh, işte onun gibi. Büyük balık bu. Büyük balık neymiş arkadaşlar? Asur'muş. Asur İmparatorluğu büyük balık. Ve Hazreti Yunus büyük balığın sahibi oldu. Milattan önce 7. yüzyıldaki Asur İmparatorluğu'nun sınırları. Bakın şurada Kıbrıs, Tarsus, Harran bölgesi. Asur İmparatorluğu daha büyüktü, biraz küçüldü. Görüyor musunuz? Bakın Türkiye'nin. Bakın Ağız bölgesi Umman Denizi. Hint Okyanusu'na açılacak.
İşte Hazreti Yunus'un teknesi burada alabora oldu. Ağzın içinde kaldı.
Peki 600'lü yıllarda
Balıktan kaçamadı. Bakın arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim nasıl okuyacağız? Kur'an-ı Kerim'i ilk önce bir ummi olarak okuyacağız. Fakat bizim müfessirler ne yapmışlar? Tevrat'ı okumuşlar. Tevrat'taki ön yargılarla ayetleri değerlendirmişler. Olabilir. Biz ümmi olarak değerlendirdik, sonra Tevrat'tan istifade ettik. Balık hikayesi sünnetullah gereği olabilecek bir şey. O yüzyılda da o anlatılıyordu. Yani Asur İmparatorluğu sınırları bir balığa benzetirsek. Bu bölge balığın ağzı olmuş oluyor. Haritaya göre Hint Okyanusu'na açılan Umman Denizi, kuzey kıyıları, Basra Körfezi veya oradaki bir kıyıya, açık bir araziye Allah'ın Yunus'u oradaki araziye çıkarttığını bitap bir şekilde. Kendi gemisiyle yola çıkıyor. Balığın ağzından çıkmadan tekne alabora oluyor. Dalgalarla boğuşuyor. Bunu Tevrat'ta yazar. Tevrat'ta bu teknenin alabora olduğu yazıyor. Demek ki Yunus bu tekneden kurtuluyor ve can havliyle balığın ağzına kendini atıyor. Tamam mı arkadaşlar? Yani balığın ağzından çıkamadı. Balık onu kaptı. Asur İmparatorluğundan kurtulamadı. Büyük balıktan kurtulamadı. Ama niye kurtulamadı? Çünkü balığın sahibi olacak. Dönüp o balığın sahibi olacak. Şimdi bakın arkadaşlar. Balık Asur İmparatorluğu idi. Yunus Ninova'da başlayıp kısa bir sürede olsa o bölgenin imamı, önderi, lideri olmuştur. Yani halkı heva ve hevesine karşı koruyor, sahip çıkıyordu. Ninova halkına, Asur İmparatorluğu'na da Yunus sahip çıkıyordu. Ha. Sadece o şeyi düşünmeyin. Halkın sahibi de oluyordu. Bunun üzerine onları bir süre daha metalandırdık demiştik Saffat 148'de. İşte bir süre de metalandırmak da o bölgede Resul bir yöneticinin getirdiği dünyalık refah. Bir süre daha metalandırmak bu. Yunus balığın sahibi olmuştu. Zennun bu. Neden Yunus demiyor? Neden balığın sahibi dedi? Anladık değil mi? Bakın balığın arkadaşı başka bir şey. Ashab derdi onda. Yani burada balığın sahibi müthiş bir manası var ya. Sahibi ya düşünün, beni bir balık yuttu. Ben balığın sahibi mi olurum? Balık benim sahibim olur. Doğru mu? <laughs> Peki Yunus Aleyhisselam nasıl kocaman bir balığın sahibi oldu? Günümüze böyle alacağız. Bakın ayetin devamında diyor ki gadaba gelerek, öfkelenerek gitmişti. O zaman ne anladık? Topluma yön veren şahsiyetler öncelikle duygusal davranmamalıdır. Öfkelenip fevri davranışlar sergilememelidir. Değil mi? Bir önder, bir lider duygusal davranırsa zanla hareket etmiş olur. İşte alttaki ayet. Böylece ona muktedir olamayacağımızı zannetti. Aslında alttaki ayet diyorum ama biz sabahtan beri neyi okuyoruz? Enbiya suresi 87'nin içindeyiz yani şu anda. Bir ayet okuyoruz. Allah diyor ki öfkelenen, fevri davranan bir yönetici duygusal davranır. Bakın biz bu sonucu alıyoruz. Günümüze böyle aktarıyoruz. Demek ki yöneticiler akli davranacak, duygusal davranmayacak. Duygusal davranan nasıl hareket eder?
Zanla hareket eder. İşte Hz. Yunus zanla hareket etmiş. Böylece ona muktedir olamayacağımızı zannetti. Zannın altını çiziyorum. Yönetici kurduğu iktidara ne kadar güçlü olursa olsun. Bir mesaj da bu. Bak, bir yönetici, Türkiye'yi yönetenleri düşünelim. Veya dünyayı yönetenleri düşünelim. Bu yöneticiler neyi unutmayacaklar biliyor musunuz arkadaşlar? Bu çok önemli. Tarihteki firavunlar, diğerleri, aklınıza ne geliyorsa bütün yöneticiler. Kurduğu iktidar ne kadar güçlü, ne kadar kalabalık olursa olsun kendini muktedir, yani gerçek iktidar sahibi zannetmemelidir yönetici. Çünkü el muktedir kimdir? Yalnız Allah'tır. El muktedir yalnız Allahu Teala olduğu hakikatini yönetici bir an bile aklından çıkartmamalıdır dersini de buradan aldık. Sonra karanlıklar içinde, bakın karanlıklar içindenin altını çiziyorum. Karanlık, manevi dedik ya herkes. Karanlıklar içerisinde şöyle nida etti. Senden başka ilah yok. Sen subhansın. Neden böyle diyor biliyor musunuz? Bakın El Muktedir ismine şirk koştu. Allah'ın El Muktedir ismine şirk koştu ve Allah'ın kendine hükmedemeyeceği yetersizliği fikrine düştü. O Subhan odur. Yani sen eksik noksan sıfatlardan münezzehsin, ben nasıl böyle bir hataya düştüm? Nasıl senin muktedir olmayacağını düşündüm deyip tövbe ediyor. Bakın tövbesi bu. Ben nasıl böyle bir zanla hareket ettim? Sen subhansın çünkü. Muhakkak ki ben zalimlerden oldum. Çünkü zanla hareket eden Allah yerine başka muktedirlere güvenir. O da dünyalıklara güvendi işte, dolu teknesi, dolu gemisi. Ona sırtını dayayacaktı. Gittiği yerde onunla rızıklanacağını düşünüyordu. Bu ise kişinin kendine yapacağı en büyük zulümdür diyoruz. Bir şeyi olması gereken yerden etmek değil mi? Zulüm o. Bir şeyi olması gereken yerden etmeye bir zulüm diyoruz. Bunu yapana da zalim diyoruz. Yunus'u Resulü yapan öz eleştiri hem toplumun içerisindeki o duruşu hem de bu farkındalığı, duygusallığı bırakıp bilinçli, rasyonel, ayakları yere basan bir duruşa sahip olması. Şimdi zulümatı açıklayalım. Zulümat neydi? Karanlık. Bu karanlık maddi mi manevi mi dedik ya. Bakın sonra karanlıklar içerisinde şöyle nida ediyoruz. Bakara suresi 257 okuyoruz. Zulümatla ilgili. Kur'an-ı Kerim'de zulümat ve nur, bu iki kavram, karanlık ve aydınlık hangi bağlamlarda kullanılmış? Allah iman edenlerin velisidir. Veli, velayetini üstlenen, sahiplenen, Yunus'un velisi de Allah'tı. Onun velayetini o üstlenmiş. Bakın Allah iman edenlerin velisidir. İman etmezsen Allah'ın velayetinden düşersin. Onları Allah ne yapar? Zulümattan nura çıkarır. Allah iman edenleri karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Peki küfredenlerin velisi kim? Bakın ayetin devamında onu söylüyor. Küfredenlerin velileri ise tağuttur. Tağut haddi aşan, iktidar sahibi olduğunu zanneden, güçlü kuvvetli, nehrin taşması manasında kullanılıyor ya. Onları da bu tağutlar nurdan zulümatta bırakır.
Allah insanı karanlıktan aydınlığa çıkarırken tağutlar mevcut olan ışığı karanlığa dönüştürür. Nur suresinin 40. ayeti. İlk önce bir 37'yi okuyalım. Ticaretin ve alışverişi, ticaretin ve alışverişin, dolu gemi. Bağlantıyı hemen kurun. Ticaretin ve alışverişin onları Allah'ın zikrinden, tesbih değil, zikir. Bağlantıyı hemen kurdunuz mu arkadaşlar? Müthiş. Zikrinden, namazı ikame etmekten ve zekatı vermekten alıkoymadığı adamlar ki onlar, kalplerin ve gözlerin dehşetten döneceği bas günü, dirilme günü. Bir bağlantı da buradan kurduk. Döneceği günden korkarlar. Nur 37. Yeniden diriliş gününden korkan dünyalıklarla dolu gemiye kaçmaz. Kaçarsa ne olur? İşte Nur 40 okuyorum. Bakın gene deniz örneği var ha. Müthiş bir benzerlik. Diyor ki Nur 40, kaçan adamın durumunu şöyle anlatıyor. Derin denizdeki karanlıklar gibidir. Adamın durumu derin denizlerdeki karanlıklar gibidir. Onun üstünde dalga üstünde dalga vardır. Dalga üstünde dalga kaplar. Derin denizlerdeki adamı. Çok derinde. Çok derine ışık ulaşır mı? Hani çok derindeki canlıları görüyoruz da belgesellerde. Renksiz, şeffaf falan değil mi? Işık yok. Kırıla kırıla ulaşamıyor. Bakın bu maddi değil tabii ki. Peki onun üzerinde bulutlar vardır. Bulut gerek de yok zaten. O zaman bu tamamen manevi olmuş oluyor. Yani kapkara, sıkıntılı bulutlar. Onun üzerinde kapkara, sıkıntılı bulutlar da vardır diyor. Karanlık üstüne karanlıktır. O adamın durumu karanlık üstüne karanlık. Bunun karşılığı nur üstüne nurdur. O kadar karanlık ki bu adamın durumu, elini çıkarttığı zaman neredeyse onu göremez. Kendi elini bile göremiyor. Zifiri karanlıkta bu adam. Ve Allah kime nur vermemişse artık onun için bir ışık yoktur. Nur 40. Bakın tamamen manevi bir anlatım. İşte Hz. Yunus'un karanlıklarını ne güzel anlattı. Değil mi? Semalarda ve arzda olanların ve saflar halindeki kuşların, ayete devam ediyorum. Allah'ı tesbih ettiğini görmedin mi? Kim tesbih ediyormuş Murat abi? Kuşlar tesbih ediyor. Yunus kıssasını nasıl özetledi? Kuşların tesbihinden bahsetti. Semalarda. Kuşlar niye ışıkta biliyor musunuz? Çünkü fıtratına uygun davrandıkları için. Tesbih ettikleri için. Yunus neden ışığa çıktı biliyor musunuz? Tesbih ettiği için. Artık o kuş gibi özgür oldu. Tıpkı Yunus Aleyhisselam'ın fıtratının sesini dinleyerek karanlıkta yaptığı tesbih gibi diyor.